Hamal ile Genç Kızların Öyküsü. Bir zamanlar Bağdat'ta bekar bir hamal yaşarmış. Günlerden bir gün çarşıda küfesine kaygısızca yaslanmış otururken Musul kumaşından nakışla duble edilmiş ve altın payetler serpiştirilmiş ferah çarşafına bürünmüş bir hanım önünde durmuş. Yüzündeki peçeyi hafifçe kaldırmış ve peçe altından uzun kirpikli siyah gözleri ve harika göz kapakları görünmüş. Nitelikleri mükemmel olan vücudu ince, ayakları ufacıkmış. Sonra sesinin tüm tatlılığıyla ona "Ey hamal, küfeni al ve beni takip et" demiş. Ve hamal adeta büyülenmiş gibi küfesini toparlayıp genç kadının peşine düşmüş. Bir süre yürüdükten sonra bir evin kapısında durmuşlar. Kadın kapıyı çalmış ve hemen bir Nasrani kapıyı açıp ona bir dinar karşılığı bir ölçü zeytin vermiş. Kadın da hamala "Al bunu küfene koy, beni izle" demiş. Hamal da "Aman ya Rabbi, bu ne mübarek gün böyle" diye haykırmış. Küfesini yükleyip genç kadını izlemiş. Kadın sonra bir manavın önünde durmuş ve Suriye elmaları, Osmanlı ayvaları, Umman şeftalileri, Halep yaseminleri, Şam nilüferleri, Nil hıyarları, Mısır misket limonları, sultani ağaç kavunları, Mersin yemişleri ve nergisler satın almış. Bütün bunları hamalın küfesine yerleştirmiş ve ona "Taşı bunları" demiş. Hamal da taşımış ve bir kasap dükkanına gelinceye kadar kadını izlemiş. Kadın dükkancıya "Bana on ental et kes" demiş. Kasap on ental et kesmiş. Kadın bunları muz yapraklarına sarmış ve küfeye koymuş ve ona "Taşı bakalım hamal" demiş. O taşımış ve kadın bir badem satıcısının önüne gelinceye kadar onu izlemiş. Kadın buradan her türden badem almış ve hamala yeniden "Taşı bunları ve beni izle" demiş. Hamal küfesini yüklemiş ve kadını bir tatlıcı dükkanının önüne gelinceye kadar izlemiş. Kadın oradan bir tepsi satın almış ve dükkanındaki her türlü tatlıyı buna yerleştirmiş. Açma şekerli kaymaklı tatlı, miskle kokulandırılmış fıstıklı nefis kadife gibi bir başka hamur işi, sabun adı verilen bisküviler, küçük pastalar, limonlu turtalar, lezzetli şekerlemeler, muşabak adı verilen bir başka tatlı, kadı lokması, sufle halindeki küçük tatlılar ve yine Zeynep'in tereyağı denen tereyağı, bal ve sütle yapılmış bir başka tatlı satın almış. Sonra tüm bu tatlı çeşitlerini bir tepsiye dizmiş ve tepsiyi de küfeye yerleştirmiş. Bunu gören hamal, "Bana daha önce haber verseydin bütün yiyecekleri taşısın diye eşekle gelirdim" demiş.
Kadın bu sözlere gülmüş. Sonra da bir kokucunun dükkanına girmiş, oradan on tür koku almış. Gül suyu, portakal çiçeği suyu ve diğerlerini. Ve de bir ölçü mest edici amber, aynı zamanda miskle karışmış gül kokusu serpen bir gülaptan, erkek kokusu saçan tohumlar, sarı sabır ödü, misk, en sonunda da İskenderiye kökenli mumlar satın almış. Ve tüm bunları küfeye koyarak hamala küfeyi yüklen ve beni izle demiş. Hamal küfeyi sırtına vurup genç kadını arka bahçesinde geniş bir avlunun bulunduğu şahane bir konağa ulaşıncaya kadar izlemiş. Bu avlu kare şeklinde, yüksekte ve yöreyi tepeden gören bir mevkideymiş. Avluya açılan kapı iki kanatlı olup abanozdan yapılmış, üzerinde kırmızı altından kakmalar varmış. Genç kız kapının önünde durup kibar bir tavırla kapıyı çalmış. Kapının iki kanadı ardına kadar açılmış. Hamal bu sırada kapıyı açan kişiye bakmış. Bu endamı güzel ve zarif, yuvarlak ve belirgin göğüsleri, gençliği, güzelliği, görünüşü ve davranışındaki mükemmellikle örnek oluşturacak bir genç kızmış. Alnı yeni doğan ayın ilk ışıkları kadar beyaz, gözleri bir gazelinkine benzer, kaşları Ramazan ayının hilali gibi, yanakları lale, ağzı Süleyman'ın mührü, yüzü yükselen bir dolunay, iki göğsü bir çift nar gibiymiş. Yumuşak karnı giysilerinin altında göbek deliğini muhafaza içinde değerli bir mektup gibi saklıyormuş. Onu gören hamal aklını yitirmiş ve küfesini başından aşağıya düşürecek gibi olmuş. Ya Rabbi, ömrümde bundan daha mübarek bir gün görmedim demiş. Bu genç kız kapının ardından alışverişi yapan kız kardeşi ve hamala giriniz, gelişiniz hayırlı olsun demiş. Bunun üzerine içeri girmişler ve orta avluya açılan geniş bir salona ulaşmışlar. Salon altın ve ipekle işlenmiş örtülerle ve altın kakmalı mobilyalarla, vazolar ve oymalı iskemleler, itinayla kapatılmış perdeler ve gardıroplarla süslenmiş imiş. Salonun ortasında göz kamaştıran inciler ve değerli taşlar kakılmış mermer bir yatak varmış. Bu yatağın üstüne kırmızı satenden bir örtü örtülü imiş. Yatağın üstünde de gözleri Babil melikelerininki gibi güzel, boyu elif gibi uzun ve ince, yüzü doğan günü utandıracak kadar parlak, harika bir genç kız oturuyor imiş. Sanki gökte parlayan yıldızlardan biri gibi şairin sözünü ettiğine benzer Arabistan'ın gerçek soylu kadınlarından biriymiş bu.
Ey güzel kız! Boyunu gören eğilip bükülen dalın zarafetiyle kıyaslarsa da tüm gerçeği söylemiş olmaz. Marifetini göstereyim derken hata işler. Çünkü boyunun da vücudunun da benzeri yoktur. Çünkü dal ağaçta ve çıplakken güzeldir. Oysa sen her halinle güzelsin. Seni saran giysiler bile fazladan bir zevk katarlar. Onları gören genç kız yataktan kalkmış, iki kız kardeşinin yanında yerini almak üzere salonun ortasına gelmek için birkaç adım atmış ve onlara niye böyle kıpırdamadan duruyorsunuz? Hamalın sırtındaki yükü indirsenize demiş. Bunun üzerine alışveriş yapan kız hamalın önüne, kapıyı açan kız da arkasına geçmiş. Üçüncü kız kardeşlerinin de yardımıyla hamalı yükünden kurtarmışlar. Sonra küfenin içinde ne varsa taşımışlar. Her eşyayı yerli yerine koymuşlar. Hamala iki dinar verip ona ey hamal hadi sen de yoluna git demişler. Fakat hamal genç kızlara bakıp güzelliklerine ve kusursuzluklarına hayran olmuş. Böylesine eşsiz varlıkları hiç görmediğini düşünmüş. Bir de bu evde hiçbir erkek bulunmadığına dikkat etmiş. Sonra da ortalıktaki içecekleri, meyveleri, kokulu çiçekleri ve diğer güzel şeyleri görüp şaşkınlığın sınırına dayanan bir şaşkınlık duymuş ve içinden ayrılıp gitme arzusu gelmemiş. O vakit genç kızların büyüğü ona neden böyle kıpırdamadan duruyorsun? Yoksa ücretini az mı buldun diye sormuş. Sonra çarşıya giden kız kardeşine dönerek ona bir dinar daha ver demiş. Ama hamal yok vallahi benim her zamanki ücretim sadece iki dinardır. Ücretimi az gördüğüm falan yok. Ama gönlüm ve tüm benliğim sizin için kaygılanıyor. Kendi kendime yapayalnız yaşadığınıza ve burada erkek olarak size arkadaşlık edecek biri olmadığına göre yaşantınızın ne anlamı var diyorum. Bilmez misiniz ki bir minare caminin dört minaresinden biri olmadıkça bir işe yaramaz. Oysa siz hanımlarım sadece üç kişisiniz ve dördüncüye ihtiyacınız var. Ve yine bilirsiniz ki kadınların mutluluğu ancak erkeklerle birlikte olduklarında tam olur. Şairin dediği gibi bir uyumlu ses en az dört saz birden, bir ut, bir ney, bir kanun ve bir cenk çalmadıkça sağlanamaz. Hele bu erkek aklı başında, gönül adamı ve fikri ince bir de sır saklamasını bilirse demiş. Genç kızlar ona ama ey hamal sen bizim bakire olduğumuzu bilmiyor musun? Sonra kendimizi ağzı gevşek birine bağlamaktan da korkarız. Hani şair ne demiş? Sırrınızı başkasına açmaktan sakınınız. Çünkü açıklanan bir sır artık sır olmaktan çıkar demişler.
Bu sözleri duyan hamal haykırmış. Ey hanımlarım, sizin yaşamınız üstüne yemin ederim ki ben kitaplar okumuş, salnameler incelemiş, aklı başında güvenilir ve sadık bir adamım. Sadece hoş olan şeylerden söz ederim ve hiç sözünü etmeden kederli şeyleri özenle gizlerim. Her durumda şairin dediği gibi davranırım. Sadece efendi adam sır saklamayı bilir. Sadece insanoğlunun mükemmeli bir vaadi tutar. Sır benim içimde iyice kilitlenmiş, anahtarı yitmiş ve kapısı mühürlenmiş bir evde hapsedilmiş gibidir. Hamal'ın okuduğu bu dizeleri dinleyen ve kendilerine okunan dörtlükleri ve ölçülü, uyaklı sözleri duyan kızlar yumuşamışlar. Ancak sadece nazlanmak için ona biliyorsun ki ey hamal, bu konak için pek çok para harcadık. Üzerinde bizim zararımızı karşılayacak para var mı? Çünkü sen ancak para harcaman koşuluyla meclisimize gelebilirsin. Senin niyetin bize misafir olup içki arkadaşlığı yapmak ve özellikle bütün gece şafak sökünceye kadar bizi uyanık tutmak değil mi diye sormuşlar. Sonra evin sahibesi olan genç kızların en büyüğü eklemiş. Karşılığı parayla ödenmeyen bir aşk terazinin dengelenmesinde gerekli karşı ağırlığı sağlayamaz. Hamal da buna yanıt vermiş. Hiçbir şeyin yoksa hiçbir şey olamazsın, çeker gidersin. Fakat tam bu sırada pazardan dönen kız araya girmiş. Kardeşlerim, şakayı bir yana bırakalım. Allah için bu çocuk günümüzü tatsızlaştırmadı. Başkası olsaydı doğrusu bize bu kadar sabır göstermezdi. Ben onun yerine gerekli parayı öderim demiş. Hamal çok sevinmiş ve pazardan birlikte geldikleri kıza vallahi günün ilk kazancını ben sana borçluyum demiş. Kızların üçü de öyleyse ey yiğit hamal, burada kal, başımızın üzerine, gözümüzün üzerine gelmiş olursun demişler. Bunun üzerine pazardan hamalla birlikte gelmiş olan kız ayağa kalkıp üstünü başını düzeltmiş, sonra sürahileri sıralayıp şarap doldurmuş ve salonun ortasında bulunan bir havuzun kenarına sofra kurmuş ve gerekli her şeyi buraya taşımış. Sonra hepsi birden oturmuşlar, şarap ortaya konmuş, hamal kendini bu güzel kızların arasında rüyadaymış gibi görmüş. Çarşıya giden kız sürahiden büyüyecek bir bardağa şarap doldurmuş. Aynı bardaktan hepsi içmiş. Sonra ikinci, sonra da üçüncü kez içmişler. Sonra kız bardağı yeniden doldurmuş, bunu da kardeşlerine ve hamala sunmuş.
Hamal şu dizeleri okumaya başlamış. İç bu şarabı, tüm neşelerin nedenidir o. İçene kuvvet verir, sağlık verir. Tüm hastalıkları iyi eden tek ilaçtır o. Hiç kimse tüm neşelerin nedeni olan şarabı hoşça duygulanmadan içmez. Sadece sarhoşluk şehveti doğurmayı sağlar. Sonra üç genç kızın da ellerini öpmüş ve bardağı dikmiş. Sonra ev sahibesinin yanına gitmiş ve ona, "Ey hanımım, ben senin kölenim, senin eşyan, senin malınım" demiş. Sonra da onun onuruna şairin şu şiirini okumuş. Kapında gözlerinin kölesi ayakta durmaktadır. Belki de kölelerin en aşağılığı ama hanımını bilir o. Cömertliğin farkındadır ve iyiliklerinin ve özellikle ona olan şükranının. Bunu duyan kız da, "İç ey dostum, bu içki sana sağlık versin, rahatlık versin ve de gerçek dirliğin getirdiği kudreti sağlasın" demiş. Hamal da bardağı alıp genç kadının elini öpmüş ve tatlı bir uyumla yavaşça şairin şu dizelerini okumuş. Dostuma yanakları gibi parlak şarap sundum. Yanakları öylesine parlaktır ki ancak bir alev ona bu parlaklığı yansıtmıştır sanırsın. Onu alır gibi yaptı ama gülerek dedi ki sonra, nasıl benden kendi yanaklarımı içmemi istersin? Ben de ona, ey kalbimin alevi, al bu şarabı iç. Benim gözyaşlarımdır ve kızıllığı kanımdan gelir. İkisinin kadehteki karışımı tüm ruhumdur dedim. Genç kız hamaldan bardağı almış, dudaklarına götürmüş. Sonra gidip kız kardeşlerinden birinin yanına oturmuş ve sonra hepsi birden raks etmeye, şarkı söylemeye ve birbirine çiçekler atmaya başlamışlar. Bütün bunlar olurken hamal onları kollarına alıyor ve öpüyormuş. Biri ona açık saçık şakalar yaparken öbürü hamalı kendine çekiyor ve üçüncüsü de çiçeklerle yüzünü vuruyormuş. Böylece içki zihinlerini bulandırasıya kadar içmeyi sürdürmüşler. İçki onlara tamamıyla egemen olunca kapıyı açan kız ayağa kalkmış, tüm giysilerinden soyunmuş, çırılçıplak olmuş. Sonra kendini suya atmış ve suyla oynamaya başlamış. Sonra ağzına su alarak gürültüyle hamalın üstüne püskürtmüş. Sonra da bütün bedenini yıkamış ve suyu bacaklarının arasından akıtmış.
Sonra sudan çıkmış ve hamalın kucağına yerleşmiş ve sırt üstü uzanıp apış arasında yer alan şeyi göstererek "Sevgilim, bunun adını biliyor musun?" diye sormuş. Hamal yanıt vermiş. "Ha ha ha, genellikle buna günah bağışlama evi derler" demiş. Bunu duyan kız "Yuh yuh, utanmıyor musun sen?" diye bağırmış ve hamalı boynundan tutup tokatlamaya başlamış. O zaman hamal "Hayır hayır, buna kadının ferci derler" demiş. Ama kız başka diye diretmiş. Hamal da öyleyse senin yedek parçan demiş. Kız diretmiş, başka başka diye. O zaman hamal senin eşekarın demiş. Bu sözleri duyan kız hamalın ensesine öyle fena vurmuş ki hamalın derisi sıyrılmış. Bunun üzerine hamal öyleyse sen söyle adını demiş. Kız yanıt vermiş. Köprülerin kokulu çiçeği. Bunu duyan hamal tamam, Allah selametini versin ey köprülerin kokulu çiçeği diye haykırmış. Bunun ardından bardak ve altlığı yine elden ele dolaştırılmış. Sonra da ikinci genç kız giysilerini atmış ve kendini suya fırlatmış. Aynen kardeşinin yaptıklarını yapmış ve sudan çıkarak kendini hamalın kucağına bırakmış. Orada parmağıyla apış arasını ve orada yer alan şeyi göstererek hamala sormuş. Ey gözümün nuru, bunun adı nedir? Hamal da senin çaklağın diye yanıtlamış. Kız ne çirkin şeyler söylüyor bu çocuk böyle diye haykırmış. Ve hamala öyle bir tokat atmış ki salon çınlamış. Hamal öyleyse köprülerin kokulu çiçeği demiş. Kız hayır hayır deyip yeniden ensesine vurmaya başlamış. O zaman hamal sormuş. İyi ya, nedir bunun adı? Kız soyulmuş badem diye yanıtlamış. Bunun üzerine üçüncü genç kız ayağa kalkmış, soyunmuş ve kendini havuza atarak iki kız kardeşinin yaptığı hareketleri yapmış, sonra yeniden giyinip hamalın bacakları üstünde uzanmış ve ona gizli yerini göstererek bunun adı nedir diye sormuş. Bunun üzerine hamal da ona şu derler, ona bu derler diyerek yanıt vermeye başlamış. Sonra da dayağı kessin diye ona sormuş. Öyleyse adını sen söyle diyerek kız yanıt vermiş. Ebu Mansur'un hanı. Bunun üzerine hamal ayağa kalkmış, giysilerini çıkarmış ve havuza girmiş. Cinsel organı suyun hemen üstünde kalarak daha önce genç kızların yıkandığı şekilde yıkanmış. Sonra havuzdan çıkmış, kendini kapıyı açan kızın kucağına atmış. Ayaklarını da çarşıdan dönen kızın kucağına uzatmış. Sonra da erkeklik organını göstererek kucağında uzandığı kıza "Ey efendim, bunun adı nedir?" diye sormuş. Bu sözleri duyan kızlar öylesine gülmüşler ki sırt üstü düşmüşler ve bağırmışlar.
Senin zebinlindir o diye. Hamal hayır demiş. O zaman senin aletindir demişler. Hamal kabul etmemiş. Hayır efendim diyerek her birinin göğsünü çimdiklemiş. Kızlar şaşarak tekrarlamışlar. Senin aletindir pekala. Baksana ne kadar kızgın. Zebindir pekala. Hem de ne kadar hareketli demişler. Hamal her seferinde başını geriye iterek söylediklerini reddetmiş ve onları öpmüş, ısırmış, çimdiklemiş, kollarından sıkmış. Kızlar da kahkahalar atmışlar ve sonunda ona sormaktan başka çare bulamamışlar. Öyleyse adını sen söyle bize demişler. Bunun üzerine hamal bir an düşünmüş, apış arasına bakıp göz kırpmış ve hanımlarım, benim zebnim olan bu küçüğün bana söylediği sözler şunlar. Benim adım köprülerin kokulu çiçeğini koparıp yiyen, soyulmuş badem yemeye bayılan ve Ebu Mansur'un hanında dinlenen, iğdiş edilmemiş güçlü katırdır demiş. Bu sözleri duyan kızlar öylesine gülmüşler ki sırt üstü devrilmişler. Sonra yine akşam oluncaya kadar aynı bardaktan sırayla içmeye başlamışlar. Sonra da hamala şimdi başını çevir ve omuzlarının genişliğini göstererek bas git demişler. Hamal böyle yapacağına vallahi ey hanımlar, sizin evi terk etmektense ruhumun bedenimden çekip gitmesi daha kolaydır. Bu geceyi gelecek sabaha birlikte ekleyelim. Yarın herkes kendi bahtının çizdiği yola gider demiş. Bunun üzerine çarşıya giden kız araya girerek kardeşlerim bırakalım geceyi bizimle geçirsin. Bizi epeyce eğlendirecek, güldürecektir. Çünkü çok utanmaz olduğu halde çok da nazik olan bir genç bu demiş. Bunun üzerine kızlar hamala pekala bu gece bizimle kalabilirsin. Ancak bir şartımız var. Kendini tamamen bizim yönetimimize bırakacaksın. Gördüğün herhangi bir şeyin açıklanmasını istemeyecek ve nedenler üzerinde durmayacaksın. Oldu mu? Demişler. Bunu duyan hamal evet kabul ediyorum hanımlar demiş. Kızlar hamala kalk öyleyse kapının üzerinde yazılı olanı oku demişler. Hamal kalkıp kapının üzerinde altın yaldızlı harflerle yazılı olan şu ibareyi okumuş. Hoşuna gitmeyen şeyleri işitmek istemiyorsan seni ilgilendirmeyen konularda konuşma. Sonra da hanımlarım sizi tanık tutarım ki beni ilgilendirmeyen konularda hiç konuşmayacağım demiş. O anda Şehrazat şafağın söktüğünü görmüş ve yavaşça susmuş. Ama onuncu gece gelince Dünyazat ona ey kardeşim öyküyü tamamlasana demiş. Şehrazat da dostlukla ve sunmayı görev sayarak diye yanıt vermiş ve sözünü sürdürmüş. Haftaya Hamal ile Genç Kızların Öyküsü'nün ikinci bölümünde buluşmak üzere. Hoşça kalın.